Hızır Acile Yol Veren Akıllı Trafik Işıkları TÜBİTAK projemizdeyiz. Evet, şöyle genel olarak trafik maketimizi görüyorsunuz. Kontrol için bir tane bilgisayarımız var.
Animasyon oynatmak için.
Evet, anlatın bakalım çocuklar.
Öncelikle projemizin adı Hızır Acil Yol Veren Trafik Işıkları. Projemizde hani genellikle İstanbul'da gözüken bir olay olur ki hani insanlar araçlarını yol kenarlarına park edebiliyorlar ya da herhangi bir acil işleri olduğu için yol kenarına koyup aracına gidebiliyorlar. Ve bu da iki şeritli yolu tek şeride bırakıyor bizi. Ve bu da yani tek şerit kaldığı için trafiği daha çok yoğunlaşıyor. Ve bizim yapmış olduğumuz bu projede hani ambulanslar geldiğinde o trafiğe yoğunlaşıp hastaya hani geç intikal ediyor ya da hastayı alıp hastaneye geç götürdükleri için Allah muhafaza hastanın hayatını kaybetmesi, can kaybı neden olabiliyor. Ya da insanlar ambulans yoluna vermek için ani manevra yaparak başka araçta ya da başka bir nesneye çarpabiliyorlar. Yani bir can kurtarmak için diğer canlardan da olmamalıyız ve bunu biz düşünerek böyle bir proje imza attık. Bizim yapmış olduğumuz proje hani bu kameraya bağladığımız için bu ekrandan da görebilirsiniz. Şu an normal, yani normal trafik gösteriyor. Biz Hızır acilimizi koyduğumuz zaman yani ambulansımızı buraya direkt Hızır acili sinyali vererek ambulansımız geçene kadar kırmızı ışık yeşil ışığa dönüyor ve artı 20 saniye daha ekliyor. Ve burada Mblock'un makine öğrenimini kullandık yaparken Hızır acilimizi bayağı bir tanıttık yani her açıdan ve diğer araçlarımızı boş yol tanıtarak Mblock'un makine öğrenimini kullandık. Sonuçları ise arkadaşım Sadık açıklasın bize.
Sonuçlar hastaları hastaneye daha hızlı şekilde götürebiliriz ve sorunsuz şekilde. Bu hastalar için çok iyi bir şey olabilir ve şoförler için tereddütler son bulabilir. Kırmızı ışıkta geçeyim mi geçmeyeyim mi diye. Hızır Acil için ilgi artar.
Ve bizim kullanmış olduğumuz malzemelere geçersek bir adet Arduino Uno kartımız, breadboard'umuz, jumper'lar, ondan sonra direnç, zil kablolarımız, trafik ışıkları için ledler, sonra webcam'imiz, monitör, oyuncak araçlar ve bu şekilde projelerimiz. 20 saniye. Şöyle trafik ışıklarımız 19 saniye yanıyorlar. Ama biz Hızır acilimizi koyduğumuz zaman geçene kadar da artı 20 saniye gördüğünüz gibi ekliyor. Bu da ambulansın geçmesi için gayet de yeterli bir süre oluyor. Bak.
Şöyle kırmızı ışığa geçtiğimizde bu tarafta yeşil ışığa geçiyor yavaş yavaş. Ve şimdi hazır acilimizi koyalım. Şöyle gördüğünüz gibi hazır acilimiz geliyor ve kırmızı ışıkta. Animasyon hazır acil sinyalini gönderdiği an yavaş bir biçimde sarı, yeşil ve hazır acilimiz geçiyor. Bu tarafta da yeşil iken kırmızı oluyor gördüğünüz gibi. Ve projemizi de burada kapatıyoruz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.
Kanala abone olmayı unutmayın.